Sevgili dostlar, özellikle de sevgili genç dostlar. Sizlere Seher Cesur Kılıçaslan'la birlikte yazdığımız Ayılar Neden Kravat Takar adlı kitabımızdan bahsetmek istiyorum. Kitabımızın alt başlığı Eleştirel Okuma için bir Kılavuz. Eleştirel okuma özellikle 1950'li yıllardan itibaren Batı dünyasında çok önemsenen bir alan. Onlar kendi çocuklarının eleştirel okumaya mümkün olduğunca erken başlamaları için çaba sarf ediyorlar. O kadar ki henüz okuma yazma öğrenmeden önce resimli kitaplar aracılığıyla kendi çocuklarının eleştirel okumayı, eleştirel düşünmeyi içselleştirmelerini sağlamaya çalışıyorlar. Eleştirel okuma çok genel anlamıyla bir metnin altındaki bilerek ya da bilmeyerek gizlenmiş anlamların çıkartılması ve bir metnin analiz edilmesi, derinlikli olarak yorumlanması anlamına geliyor. Umarız bizim gençlerimiz de eleştirel okuyabilen, eleştirel düşünebilen bireyler olarak yetişirler ve ileride hem kendi sorumluluklarını hem de bu güzel ülkenin sorumluluğunu omuzladıklarında bu güzel ülkeyi daha da güzel hale getirirler. Hepinize bol kitaplı ve mutlu günler diliyorum.